Haftada iki der ve üç haftaya yayılsın. Bakalım. Solipsizmden bahseder misin abi? Solipsizm, ben varlığımdan eminim ama dış zihinlerden emin değilim. Solipsizmi tanrısız çürütmek çok zor bir şey, biliyor musunuz? Felsefi olarak kafa yorarsanız diğer insanların bot ya da N P C olmadığını, illüzyon olmadığını ispatlamak zor bir şey. Descartes bu problemden Tanrı ile kurtuluyor. Tanrı beni aldatmaz, ben nasıl gerçeksem diğer insanlar da gerçektir diyor. Death Note'da Love of Solipsism şarkının adı. En meşhur şarkının adı. Tıt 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 adamları öldürürken çıkan şarkı. Yani Kira, neydi esas adı? Yagami. Diğer insanlar yokmuş gibi davranıyor. Babasını bile kullanıyor. Tam bir solipsist. Diğer insanlar yokmuş gibi yaşamak çok zor bir şey. Yapamazsınız. Solipsizmi savunsanız bile yapamazsınız. Yani bot görseniz, N P C saysanız bile diğer insanları onlarla, e, irtibat halinde olmak zorundasınız. Yani bir oyunu N P C'lerle muhatap olmadan bitirmek, ilerlemek mümkün değil. Solipsizm herkesin düşündüğü bir şeydir. Ben varım da ya diğer insanlar yoksa. Yani biliyorsunuz yaşlılar sürekli yürür. Kediler sürekli yürür, sonra kaybolur. Hani G T A Vice City gibi. Gö- uzaklaşınca gözden kayboluyorlar. Onlar işte N P C olabilir mesela. Bu yaşlılar niye hep yürüyor ya? Nereye yürüyorlar oğlum? Otur evinde ya. Ben gencecik yaşımda evde oturuyorum. Sana ne oluyor? Niye hep yürüyorsun moruk? Light Yagami haklıydı. Değildi moruk. Bunu ancak Rom der. El mi Yagami mi? Hadi Death Note'u çoğunuz seyretmişsinizdir. Seyretmeyenler oylamasın. Light mı Yagami mi? Şey Yagami mi El mi? Pardon. Yagami mi El mi? İzlememiş olanlar oy kullanmasın. Vay. Vay. Kafa kafaya gidiyor. Kafa kafaya gidiyor. Kafa elli beşe kırk beş, elli üçe kırk, elli altı kırk dört. El elli beş kırk beş önde. Kadıköy'deki sandıklar açılmadı. Kadıköy C H P'ye verecek.
elli dört, elli üçe kırk yedi el çıktı. elli dört kırk altı. Ben daha büyük fark beklerdim. elli üçe kırk yedi, elli üçe kırk yedi el kazandı. Şimdi elli dörte kırk beş, neyse. Şimdi arkadaşlar neden el daha üstün biliyor musunuz? Yagami'nin doğaüstü güçleri var. Defteri var. Ölüm meleği var. Ve el bunları keşfediyor amına koyayım. Yani ne kadar zor bir şeyi başarıyor. Ve Yagami'nin el e, Kira olduğundan da emin sayılır. El bayağı üstün. Tin incir demek. Tin suresinde incire yemin olsun sözü Gautama Buda'nın incir ağacının altında aydınlanmasına gönderme deniyor. Sence doğru mu? İlk defa duydum ama sanmıyorum. Zeytine ve incire andolsun diyor. Yani Allah birçok nimetine işaret eder. Çok sanmıyorum Buda'ya bir gönderme olmasını. Ya Kur'an'da var öyle göndermeler ama yok. Bunu sanmıyorum. İlk defa duydum. Tamam, el elden üstündür esprisini on sekiz kere yaptınız arkadaşlar. El bayağı üstün oğlum ya. Manyak mısınız siz? Sıfırdan adamın nerede yaşadığını, öğrenci olduğunu, ölüm defterine sahip olduğunu, ölüm meleğine sahip olduğunu keşfediyor. Gerçek hayatta mümkün mü böyle bir şey? Manyak bir şey el. Sonrasında gelen Near'la Melo'yu hiç tutmadım ben. Bu arada görüntü kasıyor mu biraz? Hı? Hı. Yani evet, sonuçta Yagami kazandı. Kazanan haklıdır diyebilirsiniz ama yani iyi mi? Tamam. Bu kamera niye ortalanmamış? Şöyle boklu yatağımı da göstereyim size. Ortalansın. Tam ortada durayım moruk. Tıt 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 tıt. Kira Kami. Kami tanrı demek değil mi? Ki, ki Yagami'nin adamı çok güzel ya. Neydi Yagami'nin psikopat adamı? Tanrı kabul eden. Mi, Misa, Misaki. Psikopat bir herif var. Teru Mikami. Bravo K L. Teru Mikami. Ben evet, benim Teru Mikami'm K L. Teru Mikami'nin Nier tarafından keşfedilmesi çok tırt değil mi? Böyle bir anda ekranlar böyle titriyor falan. Teru Mikami buluyor hemen. Hadi lan. <coughs> Kami. Ben her şeyi doğru yaptım.